Hemen dik oturma vakti.
Ben abilerden yana olmak istiyorum.
Hazır.
3 round mu? 3 round yeter mi?
Şey ya.
Yeter.
Abi zorla verilen silaha bak.
Tamam, başlatıyorum.
Go go go.
Benzin şeyi veriyor.
Süper ne?
Benzin ne ya?
Zaten kafadan süper arabalar işte.
Ha.
Ben de başlamadı ha tamam.
Ben abilerden yana olmak istiyorum. Çık Teoman.
Takım değiştirme varsa istiyorsan değiştir.
Teoman git. Teoman git. Ben
Değişme yok herhalde.
Takım değiştirme yok gibi.
Ih. Yok.
kaybedersek küs.
Hayır, küs yok.
Evet, evet, evet.
Hayır, küs yok.
Ben beceremiyorum.
Ya
Ona göre tek kişisin.
Miraç sadece bizde değil, Nisa'yla da mücadele ediyor.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Çocuğun bitmeyen bir mücadelesi var.
1v1 ve 3 atıyorum.
Ya seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Harbiden.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki.
<laughs> Sniper vs Süper.
Doğan abi.
Aynen abi.
Doğan abi bunları Tuğba'ya söylemek yok.
Heh.
Yani
<laughs>
<laughs>
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Hemen Instagram'ını verin bunu o kızın.
Bu ne? Benzin bidonlar ne için burada şimdi?
<gasps> Bu yeşil arabanın rengi ne
evet, benzin bidonuyla niye başladım?
Eğer şey yapamazsak benzin döküp kendimizi yakacağız.
böyle?
Yeşil yarım.
Oy.
Nasıl bir soru?
Nereden geliyor?
Şaka şaka top şaka.
İkisi farklı yerden gelecek.
Aa, ebenin.
<laughs>
Oha.
Oğlum çok hızlı. Nereye gideceğiz? Ben anlamadım.
Abi o kişisel bir ebe değildi. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Yok yok, hiç zoruma gitmedi.
Terse gidiyorum terse. Alo.
Nereye gidiyorsun abla?
Nisa, Nisa bu taraf.
Alo.
<laughs> Nisa kumarhaneye gidiyor.
Ama ben oraya gitmek istiyorum.
Ama yani böyle bir şey değil ki.
Nisa gazinoya gidiyor. Bırakın.
Ama ne yapacağım ki ben burada?
Nisa nereye Nisa?
Sola dön, sola dön, sola dön.
Sadece kaçacağım.
Platform burada.
Bak sola dön. Havada platformlar var ya.
Ha, platforma gideceğim.
Ha.
Arabanı değiştir istersen.
Platform nerede?
Sağa dön, sağa dön.
Platform nerede? Görmüyorum ya.
Sağa dön.
Ha dur gördüm.
Abi ben benzin döküp yakıyorum ya.
<laughs> Dur.
Böyle olmuyor.
Siz ortada üstte misiniz? Ebenin.
Evet.
Oha. Oraya uçana kadar.
Sen öldün mü?
Evet, tek yedim direkt.
Küs.
<chuckles> Küs.
Hayır. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Sen öldün mü?
Bir de bana başta diyor ki yeşil araba, bu yeşil araba ne böyle?
Heh.
Çok güzelmiş dedim, yeşil diyor.
Bu yeşil arabanın rengi ne böyle dedim. Ben de yeşil dedim.
Ama güzellik anlamında öyle bir soru söyledim.
Bence
Biliyorum. Ben de şaka yapıyorum.
ama çocuk soruya cevap vermiş. Ben burada Miraç'ı destekliyorum.
Yani.
Bu bir soru değildi.
Erkek dayanışması.
Zor.
Erkek neşesi.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
I'm a Barbie girl.
Bizde bu kadar oluyor anca.
Anybody.
<laughs> Teo sen hiç duymadım say bunu. Teo bunu duymadım say.
Neyi abi?
O söylediğim şarkıyı.
Hayır Doğan abi duymayı bırak. Ben şu an yan ekranda Teoman'ın yayın açık yaptığı hareketi görme.
Ne hareketi ya?
Araya yayını açmadım.
Kırmızı benim. İsa gibi.
Abi
Benim elimde benzin var. Benzini ne yapacağız
Ben
evet.
hakikaten?
bu arabalara benzin döküp yakacağım.
Evet.
Hakikaten benzin.
Ben de onu anlamadım.
Bak şeyi anlamamıştık.
Neredeler?
O güzel bir şey çıktı. Bu da güzel bir şey olabilir mi acaba?
Valla iki tanesi şu tarafta yavrum. Baktığım tarafta geliyor. Geldi Doğaç abi. Üzerimize uçuyor ağzımıza.
Merhaba.
Ya abi!
<laughs> Bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Biz birbirimizi öldürürüz gibi. A yavaş, yavaş ama yavaş.
Ah be, yapamadım.
Ya ben sıkamıyorum ki.
Ben de sıkamıyorum.
Biz seninle çok mal bir takım olduk, farkında mısın?
Evet.
Arabalara bak be. Evet yavrum benim be.
Yeşil arabayı almış, yeşil arabayı almış bu.
<laughs>
<laughs>
İndirin lan teröristi.
Bu ortaya arabayı bırakan kim?
Ben.
Tam ortaya bırakmış yani.
Lan ne oluyor, uçuyorum ben.
Abi Allah aşkına sen nasıl vurdun beni tek tek şak diye ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani 50 kere denesem yapamam bir daha.
Şimdi de pembe arabayı almış.
Evet. Evet.
Ben aldım. Sen vur diye.
Ha, Doğan abi almış.
Doğan abi geldi. Doğan abi geldi.
Ah!
Gitti. Oş.
Oy! <laughs> Hayır ya.
Benim Dodge'un tatlılığına bak. Yarma baktığın taraftan biri gelirse söyle lütfen.
Bir şey diyeceğim. Taba basılıyken C ile bir şeyler yerseniz canınız dolabiliyor.
Allah Allah, burada can doldurma var mıymış?
Evet. Ay Zentorn'u aldım. Zentorn'u aldım. Kaçın.
Ya ne diyorsun oğlum,
Öldüm bile.
Şu aşağıdaki açık kapılı arabanın kapısını insan sandığım için 2 saattir oraya sıkıyorum.
uygunsuz.
Ay!
<laughs>
Hı hı.
Oh.
Oy! <chuckles> Bak işte aynen böyle vurdum.
Oh.
<chuckles>
Evet.
Ya nasıl vuramadım?
Ben çok hızlı bir lavaboya gidip geliyorum.
Okey.
Aa, bu araba kimin?
Hemen geliyor.
Ben ona çarptım az önce.
Yasin'in orta yerde bıraktı.
<laughs> Ya abi.
Az önce de araba hangarda orta yerde bırakmış arabayı.
Parkla ilgili sorunları var abi.
Abi benim ikinci mouse'umu takmam lazım.
Evet.
Siz gelmeden.
Aha.
Ama geliyorsunuz.
Aha.
Oy.
Bu nedir ya?
Aman Allah'ım.
Oo. Babanda mı Sniper'dı be kızım be. Ha.
Galiba.
Vallahi billahi.
Öf be.
Teo. Çok hızlı gitme, çok hızlı gitme, çok hızlı gitme. Rampada bir tık sal.
Tamam, saldım abi. Ay.
Gördün mü? Bir tık daha salman lazım.
Gördüm.
Abi mouse'un sağ kliği basılı kalmıyor.
Dön oradan, dön oradan, dön oradan. Dön, dön, dön. Çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlı gittiğin için vuramıyoruz.
Teoman galiba dünyanın öbür ucundan.
Yok abi, onu ayarlayacağım.
Helal lan Teo.
Eyvallah abi.
Vurun şunu ya.
Abi bunlar da vuramıyor. <laughs> Ben gidiyorum.
Geldim.
Çok komik bir olay. Bir mouse'umun sağ kliği basmıyor. Diğer mouse'umun da tekerleği çalışmıyor. Öyle de komik.
Aa, bunu tekerleğiyle yakınlaştırabiliyormuşuz.
Evet evet evet.
Evet.
Ay.
Aa, ben yeni öğrendim.
Doğan tam ikisinin arasından geçti ha. Ali galiba öldün ya. Ölmemişsin.
Valla ölsün, beceremiyordu.
Ah.
Çok uzağa gidiyorsun Teo.
Niye söylemedin Miraç'an bunun böyle yakınlaştırıldığını?
Ben ne bileyim bilmediğini biliyorsun zannediyordum.
Küs.
Bilmiyordum.
Hı.
Hemen küs.
Sen beni daha önceden sniper'la o kadar uzaktan yakınlaştırmadan mı vuruyordun bir de?
Evet.
Bak top seni.
Doğan abiyi de az önce öyle buldum. Ay. Ayol kafam.
Ölmedim. <laughs>
Ölmedim. Ben ölmem.
Ben de bu arada Nisa aşağı uçtu olarak göründü.
Ah.
Basitti.
Ne oldu, süre mi bitti? Allah kahretsin.
Hı hı.
Evet.
Alt şanzıman değdi kafasına da.
Kazandık. Kazandık. Kazandık.
Ölmemiş.
Neremle oynadığımı yayın esnasında söyleyemiyorum.
Aynen, nerenle oynadın şu anda?
Evet.
Söyleyemiyorum abi yayında.
Aa.
Klavyeye oturarak oynadım ben.
Onu demeyeydin iyiydi.
Az önce o bize size resmen götümle yendim dedi. Yazıklar olsun.
Evet.
Harbiden ya, ayıptır ya.
Onu söyleyemedim. Ben söyleyebilirim.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Sıra bizde.
Yazıklar
Hadi bakalım.
Abi çok zor, çok zor oynadım ben.
olsun.
Bir mouse'la sol elimle mouse'un sağ kliğine basıyorum. Diğer mouse'u alıp sağ elime tekerleğiyle oynuyorum.
Pembe araba. Pembe araba.
Biriniz gelince ikisini birlikte bırak.
İkisinin kablolarını şey yapsan olmuyor mu?
He kanka aynen kısa devre yaptırayım.
Sana mouse göndereyim. Adres gönder bana.
Miraç'an bu arabaların hangisi daha hızlı?
Ben yapayım.
Hepsi aynı.
Bak şu arkasında 8 tane egzoz olan var ya.
Hepsi benzer ya.
Ben 8 tane egzosunu nasıl sayacağım Miraç'an? Nereden görebilirim egzozunu?
Arabanın tam bu arka üst kısmında böyle delikler var. Bir sürü.
Ha.
Oh. Abi sen ne dedin? Doğan abi arada bir şey dedin anlayamadım.
Adres gönder, mouse göndereyim dedim.
Abi sağ olasın. Ya çüş ama yine mi ya?
<laughs>
Kanka sende bir şeylik var.
Abi mıknatıs mıyım?
Yok, o vurmasa ben vuracaktım biliyor musun? Eğim tam ağzındaydı böyle.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Diğer tarafa bakıyordum. Dedim ki buradan gelen var mı? Döneyim bakayım dedim. Sağ tık yaptım, klik yaptım, öldüm.
Ha, aynen abi. Bir de flick attın ha.
Vallahi yanlışlıkla oldu ya.
<laughs> Olur öyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani
Ben şimdi şöyle Teo'yu vursam ne olur?
komik olur abi.
Teo'yu vuramıyorum.
Merhaba.
<laughs> Selam verdi.
Merhaba merhaba.
Oha. Hala sıkıyorlarmış. Oha.
Ay ya pembe arabayla yeşil araba arkada kaldı. Aa burada daha güzel yeşil araba var.
Burada da vardı sanki.
Oy bu çok güzel.
Şuradan çıkarken vurmam yok.
Bu arabayı sıkmaz mısınız? Bu arabayı sıkmaz mısınız?
Tabii.
Sağ sol yaparak. Yoksa.
Ah! Sıyırdı lan.
Haydi.
Afiyet.
Ya tam şarjör değiştirecek zamanı buldu ya.
Evet, işte o araba geliyor. O geliyor.
İşte
Ne?
Yeşil araba.
Zentorno.
Ne zıkkım sağdı bilmiyorum. Allahu Ekber.
Ah.
<chuckles>
Ay araba ters döndü, araba ters döndü. Bir dakika sıkmayın
Sık sık
Sağ sol yap.
ama bu haksızlık, bu haksızlık.
sık sık.
Araba yanıyor.
Çık arabadan çık.
Araba yanıyor.
Çık.
<laughs>
Allah belanı.
<chuckles>
Bu araba niye bu kadar?
2 saattir F'ye basıyorum çıkmıyor ki.
Evet.
Yapamadı.
Arabayı çevirsen daha kolay olurdu bu arada.
<laughs> Allah.
Çeviremedim ki.
<clears throat> Çevirmesine gerek kalmadan araba
<chuckles>
Yön
direkt alev aldı.
tuşlardan birine basman yeterli.
Aynen.
Basılı tutacaksın daha doğrusu.
Ha.
A ya da S'ye basılı tutunca dönüyor.
Hmm.
A ya da D.
A, D.
Şey A ya da D pardon.
Aya dedi aynı.
A ya da D ya da yön tuşları. Ya da basma boş ver ya.
Galiba kazanmamı istemediği için Yasin bana yanlış bilgilendirme yapıyor.
Yasin abi maçın başında bir kere tek attı.
Az önce de tek attım.
Adam şey oldu.
Yine tek attı.
<laughs> İkidir Yasin abi Nisa'ya şey yapamadı.
Hadi bakalım. Beyler,
Yani gerçekten becerikli olduğum için değil yani şansa vuruyorum.
Sadece Miraç'a çalışıyor. Hakikaten sadece Miraç'a tek atabildi şimdiye kadar. <laughs> İşin şeyi o.
Zaten becerikli olsaydı beni vururdu.
Taktik veriyorum. Çok hızlı gitmeyin.
Oy.
Çok hızlı gitmeyin. Yavaş gidin.
Abi hallettim ben. Şimdi ikisini de tekleyip geliyorum bir dakika.
Aynen kardeşim.
Nisa neden bana saldırıyor şu anda? Neden? Neden?
Hadi koçlarım, göreyim sizi.
Ya, ya Teoman.
Yaparsınız siz. <laughs>
Ben de Nisa'ya
Abi birini öldürdüm ben.
Teoman'la.
çarptı olarak göründü bir de.
Ya Teoman.
Ha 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 ezik Teoman.
Nisa ölmedi mi?
Aa.
Ölmedim ölmedim.
Ya.
Ha ha ha.
Nasıl ya? Çarptım ben.
Hadi koçlarım, göreyim sizi.
Kanka bende de öyle görünüyor Nisa.
Çarpmadı.
Zırla zırla zırla.
Abi çarptım.
Hatta ben de
Ekranda öyle gözüktü.
evet ben de Nisa aşağı uçtu olarak göründü hatta kanka. Eğer
Ya abi hile ya.
Zırla.
çizgiler
Hile yüklemiş gelmiş Nisa ya.
Az önce bende de
Ay.
Ha ha ha.
oldu lan.
Zırla zırla.
Miraç yere düştü görünüyordu.
Biz birbirimize çalışıyoruz ya.
Evet.
<laughs> Ben hiç vuramadım.
<laughs>
Ya <laughs> Doğan abi bu oyunun çok sıkıntılı bir şeyi var. Pinglerden dolayı büyük ihtimalle eş zamanlı göstermiyor.
Evet.
Evet.
Yıllardır düzeltemediler bunu.
Abi ciddiyim, yayında bile bakabilirsiniz.
Arada böyle düşmüş gibi gözüküyor ama düşmüyor falan.
Ben Nisa'ya çarptım gözüküyorum.
Evet aynen.
Ya, az önceki o koşu yerinde Miraç gözümün önünde yere düştü yani böyle.
Bakmayacağız.
Geri doldu yukarı gitti.
Aynen abi.
Semi Allah <laughs> bir de adam göğe uçtu.
Allah.
Geçen reenkarne hakkını burada kullandı.
<laughs>
Hı.
Evet, olabilir.
Çok iyi.
Biraz sen hiç uğraşma istiyorsan. Yasin yine hani tekini atacak.
<laughs> Yasin sen gel ara direkt.
Aynen abi.
Ya bunu dediniz ya, benim şu an birini vurma ihtimalim yok. Bana durduk yere gereksiz bir misyon yüklediniz.
Yok abi, indirirsin sen yine beni. Ben sana güveniyorum.
Ben abi demiyorum çünkü çok büyük değilsin benden. Oh!
İsteyen istediğini diyebilir ya, benim öyle takıntılarım yok.
Niye açıyorsunuz?
Tamam.
Niye açtınız öyle arayı? Bak bak bak.
<chuckles>
Görüntüye bak.
<laughs>
Yavrum sana bu kısmı yayından göstereceğim, tamam mı? Bak.
Böyle var ya.
Oraya oturdum.
<laughs> İnsan ne oldu biliyor musun?
3.
Ne oldu?
Fare kapanında kısılmış fare var ya, böyle bakıyor. Masum masum, abi vurma, abi vurma.
<laughs>
Abi oturdum oraya şak diye üçü birden kaçıyordu.
Ay.
Orada takıldığımı fark ettikleri anda döndüler şak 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 şak.
<chuckles>
<laughs>
İnanılmaz ya.
Ay, çok eğlendim.
Epik bir andı.
Miraç?